Her hafta farklı bir üniversitede gençlere mikrofon uzatan Kral Gençlerle bu hafta Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde. Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bir Kasım bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama yılının açılış konuşmasında Doğu Anadolu'da büyük bir üniversite kurmanın gereğini ifade etmesi ve bu husustaki çalışmaların başlama talimatını vermesiyle Atatürk Üniversitesi'nin temelleri atılmıştır. Atatürk Üniversitesi on altı fakülte, beş yüksekokul, sekiz meslek yüksekokulu, altı enstitü ve on beş araştırma merkezinden oluşmaktadır. Atatürk Üniversitesi iki bin sekiz iki bin dokuz öğretim yılı itibariyle otuz üç bin beş yüz kırk dört öğrencisine eğitim vermektedir. Atatürk Üniversitesi günümüzde şehrin en önemli kaynaklarından biridir. Kuruluşundan bu yana Doğu Anadolu bölgesine eğitimsel ve kültürel temsilcilik görevi yapmıştır. Müziğin nabzını tutmaya devam eden Kral Gençlerle programımızda bu hafta Erzurum Atatürk Üniversitesi'ndeyiz ve Atatürk Üniversitesi öğrencileri müzik hayatın her yerinde diyor.
Müzik hayatımın merkezinde, bu yüzden zaten üç senedir okulun radyosunda çalışmaktayım.
Eve giderken, yolda yürürken ve akşamları uyuma sebebim.
Müzik bence hayatımın e, çok büyük bir bölümünü kaplıyor. Hatta şöyle diyebilirim. E, nasıl ki günde üç öğün yemek ihtiyacı duyuyorsak, müzik de ruhumuzun gıdası olduğu için günde üç öğünden fazla bile e, dinlemek ruha iyi geleceğini düşünüyorum. Bu yüzden Kral T V'ye gerçekten teşekkür ediyoruz. Bizleri gerçekten güzel ve kaliteli müziklerle buluşturuyorlar.
Müzik hastalığımın ilacı diyelim. Buradan da herkese sevgiler.
Müzik hayatımızın her yerinde, e, kısacası evden okula giderken ya da e, okuldan ne bileyim başka bir yere giderken, gezerken, yürürken müzik sürekli hayatımızın içinde olan bir şey.
Şimdi sırada Atatürk Üniversitesi Top beş sanatçı listesi var. beş numara Candan Erçetin, dört numara Volkan Konak, üç numara Ferhat Göçer, iki numara Mustafa Ceceli, bir numara Sıla. Atatürk Üniversitesi'nde müziğin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Her hafta olduğu gibi bu haftada üniversitelerde amatör olarak müzikle uğraşan öğrencileri Kral T V izleyicileriyle buluşturuyoruz. Bu hafta Erzurum Atatürk Üniversitesi öğrencilerinin performanslarına yer veriyoruz.
Müziğe lise sonda, yani buna lise sonunda karar verdim. Halamın sayesinde. <laughs> Ona çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde müziğe başladım ve ilk sene böyle yetenek sınavlarımız oluyor biliyorsunuz. O yetenek sınavıyla girdim sınava. Burası Erzurum'u kazandım. Böyle başladı müzik serüvenim ve bundan sonra devam edecek.
Derslerde e, işlediğimiz konuların, geçmiş olduğumuz repertuarın bir birikintisi oluyor ve işin artık en zevkli bölümü oluyor. Öğrencilerle müthiş bir bütünlük içerisine giriyoruz. Çok zevkli de geçiyor çalışmalarımız. Bunu e, yıl sonu mezuniyet orkestra koro konseriyle e, sergilemeye çalışıyoruz.
Atatürk Üniversitesi Kazım Karabekir Eğitim Fakültesi Müzik Bölümü öğrencilerinden oluşan orkestra, klasik enstrümanlarla özgün tarzda müzik yapıyorlar. Yoğun ders programlarına rağmen kurdukları orkestrayı da ihmal etmeyen gençler için müzik hayatlarının vazgeçilmez bir parçası.
Müzik çok farklı. Müzik her yerde. Hani gerçekten her yerde. Hani derler ya kalbimizin atışı bile e, belli bir ritimdedir diye. Gerçekten öyle. Yani müziksiz olmaz yani.
Kral Gençlerle her hafta farklı bir üniversitede amatör müzik performanslarını desteklemeye ve Kral T V izleyicisiyle buluşturmaya devam edecek. Şimdi sırada Atatürk Üniversitesi Top beş şarkı listesi. beş numara Ferhat Göçer, Üzüm. dört numara Sertab Erener, Açık Adres. üç numara Mustafa Ceceli, Dön. iki numara Gökhan Türkmen, Biraz Ayrılık. bir numara Sıla, Sevişmeden Uyumayalım.
Buradan İstanbul'daki aileme selamlarımı yolluyorum.
Buradan İstanbul'daki aileme öncelikle ve İstanbul'daki tüm tanıdıklarıma, sonrasında da tüm Kral T V izleyicilerine, Kral T V ailesinin en büyük kitlesine selamlarımı gönderiyorum.
Erzurum'dan herkese selamlar.
Buradan aileme sevgilerimi gönderiyorum.
Erzurum'dan aileme selam söylüyorum.
Buradan Atatürk Üniversitesi'nden sevgili kız arkadaşım Gül'e selam gönderiyorum.
Şimdi sırada Atatürk Üniversitesi Top beş klip listesi var. beş numara Kenan Doğulu, Aşk Kolik. dört numara Şebnem Ferah, Yalnız. üç numara Yalın, Ah Be Kardeşim. iki numara Murat Boz, Hayat Sana Güzel. bir numara Atiye ve Teoman, Kal.